Sen fal bakmayı biliyor musun?
Fal mı? Ay hem de çok iyi bakarım Fatma Hanım. Meryem ablaya ne söylediysem çıktı vallahi.
Aa kız ne güzel.
Vallahi.
Nesrin. Emine fal bakıyormuş. Hadi bir kahve yap da senin de falına baksın.
Yok istemez. Sen baktır. Ben odaya çıkıyorum.
Birazdan yaparım ben.
Tamam. Ay kim geldi acaba?
Meryem içeride.
Ha. Fatma Hanım. Hı. Kız anaları da fal baktırmaya pek meraklı oluyorlar vallahi. Hı?
Ee, son Emine. Vallahi aklım fikrim hep bu kızda biliyor musun?
Ya.
Şöyle bir hayırlısıyla bir evlense de ben de rahat etsem ya.
Fatma Hanım. Bak Mehmet iyi çocuktur ya. Ben bir düşünün derim. Hem Kerim Bey de destek. Ha?
Sen ne dediğinin farkında mısın be? Mehmet benim kızıma layık biri mi?
Kötü niyetle söylemedim canım. Mehmet hakikaten iyi çocuktur bak.
Ee, iyiyse iyi. Ama benim kızımın güzelliğine bütün mahalle hayrandı. Sen bir bakayım yan yana getirsene şunları birbirine layıklar mı?
Ay tamam canım öfkelenme hemen. Haklısın Allah Nesrin pek güzel kız. Ay sen bakma benim boş boğazıma da hadi kahveleri yap da içelim.
Olur.
Hadi. Kim geldi Meryem abla?
Handan Hanım.
Ya bir şey dedi mi?
Yo, burada olduğunu bilmiyor mu?
Biliyor.
E, o zaman sorun yok. İçecek soğuk bir şeyler istedi de onları götüreceğim.
Dur dur ben götürürüm. Fatma Hanım sen kahveyi yapana kadar ben gider gelirim hemen. Sana da yapalım mı Meryem abla?
Ay yok, sağ ol.
Emine bana fal bakacak Meryem Hanım. Evet, sana bütün baktıkları çıkıyormuş.
Aa tabii. Maşallah medyum gibidir Emine. Dediği her şey çıkar.
Ay.
Ya duydum.
Madem siz fal bakacaksınız, içecekleri ben götürürüm.
Ay sağ ol vallahi Meryem abla. Fatma Hanım. Bak. Bak görüyor musun? Ağzından ateşler çıkan öfkeli bir adam var burada.
Şu değil mi?
Ha aynen aynen.
Allah'ın cezası Cem'dir.
Cem?
Üvey oğlum.
Ha. Vallahi artık Cem mi değil mi bilemeyeceğim ama bu adam sana karşı çok öfkeli.
Öfkeli öfkeli. Çocukluğundan beri hiç sevmedi zaten beni.
Böyle sanki sürekli bir şeyler arıyor gibi. Bulamadığı için de daha da öfkeleniyor. Onun sizde bir şey mi var? Böyle para veya değerli bir eşya falan gibi.
Yok canım, ne parası ne pulu, beş parası serserinin tekidir o.
Hı hı. Ay yok Fatma Hanım ben hislerimde yanılmam. Bu çocuğun kesin bir şeyi var sizde.
Mesela Nesrin'in kolyesi.
Ne olmuş kolye?
Ay ne bileyim canım, belki kolye çocuğun annesinin falandır. Sizi buraya alıp gelince kudurmuştur o da. Olur olur.
Ayol nereden annesinin kolyesi olacak? <laughs> Daha o kolyeyi görmedi bile. E sen ne biçim fal bakıyorsun be? Tutturdun üvey oğlun üvey oğlun diye. Doğru düzgün bir şeyler söylesene.
Ay siparişle falan mı bakılır Fatma Hanım? Hem gördüğüm bazı şeyler var ama söyleyip de moralini bozmak istemedim açıkçası.
Nasıl yani?
Gel. Bak gördün mü şurayı? Eli silahlı bir adam var burada. O da kesin üvey oğlundur.
Yok o Akif.
Akif kim be?
E sana ne be? E, taktı, ne, ne, ne biçim fal bakıyorsun sen ya? Aa. Bütün sinir sistemimi alt üst ettin, daralttın beni. İstemiyorum, bakma bana fal falan sen.
Hiç kusura bakma Fatma Hanım. Ne gördüysem onu söyledim. Daha da bakmam vallahi.
Bakma. Allah Allah.
Fal işiniz bitti mi hanımlar?
Bitti de benim fal bakmamdan pek memnun kalmadı galiba.
Hayır canım, öyle bir şey demedim ben.
Neyse neyse hadi bırakın şu fal işini de. Fatma. Üst kattaki konuk odasında yapmam gereken ufak tefek işler var. Gel de bana yardım et.
Tamam.
Ay ben de gideceğim zaten Meryem abla. Daha akşam yemeğini yapmam lazım. Çıkarım birazdan.
Tamam. Hadi güle güle.
Hadi kolay gelsin. Görüşürüz Fatma Hanım.
İyi de Nesrin Selda'ya ben kendim bildim bileli bu kolye bende demiş.
Ay ama annesi öyle söyledi. Hatta söylediğine pişman oldu. Hemen konuyu değiştirdi. Ya.
Tamam Emine, sen işine bak. Bu kolye ya çalıntı ya da eniştem gerçekten Selda'yı aldatıyor. Kız paçayı kurtarmak için kolyenin üstüne yattı.
Efendim Handan. Ha, ya şey derneğin önümüzdeki hafta faaliyetleriyle ilgili rapor hazırlıyordum. Sen ne yaptın? Hazırlık yapabildin mi? Aa, ya şey ben Sultan Hanım ve çocuklarla beraber gelirim. Önemliyse o zaman tamam hemen gelirim. Ya madem o kadar önemliydi sabah geldiğimde niye söylemedin? Tamam. Ay, doğrusu ne anlatacağını çok merak ediyorum. Senin yüzünden akşam akşam Sultan Hanım da bana laf çarptı. Ayrı ayrı gitmemiz çok ayıpmış.
Ay ne kadar kuralcı bir kadın o. Gerçekten insanın içini bunaltıyor.
Ya Yoksa İpek'le ilgili bir ipucu falan mı buldun? Onun için mi yalnız konuşmak istedin?
Yok artık Selda. Yurt dışına taşındılar derken yalan mı söylediğimi düşünüyorsun?
Tamam, yani ne bileyim bir umut işte.
Selda o kadar çok bu konuyu gündeme getiriyorsun ki gerçekten rahatsız olmaya başladım. Yani bir gün biz konuşurken biri duyacak, o zaman neler olacağını bilmiyorum.
Tamam Handan, uzatma da ne söyleyeceksen söyle işte.
Emine Fatma'nın ağzından laf almış. Ve galiba senin düşündüğün gibi o kolye Nesrin'in değil.
Bunu Fatma açık açık itiraf mı etmiş? Ay olur şey değil.
Hayır, açık açık söylememiş. Emine Fatma'ya fal bakmış. Fatma da dökülmüş her şeyi. Emine de kolyeden devam etmiş muhabbeti. Ve üvey oğlum kolyeyi görmedi demiş Fatma.
E, iyi de bu kolyenin onun olmadığı anlamına gelmez ki.
Nasıl gelmez ki? Kızım sen demedin mi? Nesrin kendim bildim bileli bu kolye bende demedi mi? E bunlar aynı evde yaşamışlar. O kolye o evde olsaydı evin oğlu o kolyeden haberdar olmaz mıydı?
Bu ne anlama geliyor biliyorsun değil mi?
Selda çok üzgünüm. Ortada şüpheli bir durum var ve eniştem bu konuyla ilgili bir açıklama yapamadı.
Başka bir kadın var işte.
Umarım düşündüğümüz gibi değildir ama şu anda her şey onu gösteriyor.
Seninle çok açık konuşacağım Nesrin.
Selda Hanım, eğer dün geceyle ilgili konuşacaksanız ben gerçekten bilerek o kılıkta dolaşmıyordum. Saklanarak neler olduğuna bakmaya çalışıyordum ama Kerim Bey'i öyle merdivenden zorlukla çıkarken görünce çok endişelendim.
Ben senin dün geceki kılık kıyafetine takılmış değilim ki. Başka bir şey konuşacağım.
Size daha önce de söyledim Selda Hanım. O kolye bana ait.
Yalan söyleme Nesrin. O kolyenin sana ait olmadığını biliyorum. Bunu çok sağlam bir yerden öğrendim. Eski mahalleden biri söyledi. Sana ait olmayan bir şeye sahip olmaya çalışıyorsun. Buna resmen hırsızlık denir.
Eski mahallem mi? İyi ama böyle bir yalanı kim söyler? Yoksa üvey abim mi?
Kimin söylediği önemli değil canım.
Nasıl önemli değil? Birileri belli ki bana iftira atıyor. Bunu öğrenmek benim hakkım.
Bak Nesrin, o kolyenin sana ait olmadığını biliyorum ve bunun ortaya çıkması için elimden geleni yapacağım.
Siz gidip benim hakkımda araştırma mı yaptınız? Eski komşularıma böyle bir kolyem olup olmadığını mı sordunuz? Bakın tekrar söylüyorum. Bu kolye bana ait. Neden sürekli aksini kanıtlamaya çalışıyorsunuz anlamış değilim.
Çünkü böyle şeylerden hoşlanmıyorum. Bak, son kez soruyorum sana. Bu kolye senin mi?
Evet benim. Ayrıca eğer Kerim Bey'in bir arkadaşının olsaydı bunu size söylemez miydi? Niye benim almama izin versin?
Tamam, kapatalım bu konuyu. Madem böyle ısrarla bu kolye benim değil.
Bence kapatmayalım Selda Hanım. Bana bu iftirayı kim attıysa adını vermeniz gerek. Bu eve geldiğim ilk günden beri beni sürekli suçluyorsunuz.
Tamam, kapatalım konuyu.
Ama
Tamam Nesrin. Tamam.
Selda Hanım, kusura bakmayın ama benim bu konuyu Kerim Bey'le konuşmam gerek. Ben bu kadar haksızlığı hak edecek hiçbir şey yapmıyorum. Gidip beni araştırıyorsunuz. Eski mahalleme beni soruşturuyorsunuz. Özür dilerim. Ben bu haksızlıklara daha fazla dayanamayacağım.
Selda, ne konuşuyordunuz, ne oluyor?
Olan şu kardeşim. Yakında Kerim'le aramızda büyük bir kavga patlak verebilir. Ve bunun da sebebi sensin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.